Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere hayallerinizi süslemenizle ilgili taktikler vermek istiyorum. Hayallerinizi süsleyin, hayallerinizi süsleyin. Bunlarla ilgili size üç taktik vermek istiyorum. Öncelikle bir insan neden hayallerini süslemeli? Hayalleri süslemenin bize nasıl faydası olur? Birazcık bundan bahsedeyim. Sonra da size üç taktik vermek istiyorum. Ee, hayallerimizi süslemek bizim için şöyle önemli. Biz bir bedeniz. Bedenle birlikte bizim duygularımız, düşüncelerimiz e, de var. Hani beden görünen yanımız, hayallerimiz de bizim görünmeyen yanımız. Biz görünmeyen yanımıza yatırım yaparsak bedenimize de doğal olarak yatırım yapmış oluruz. Hayallerimiz neden önemli? Çünkü hayallerimiz, e, hayal kurmak bizim ruhumuza o kadar iyi geliyor, o kadar iyi geliyor ki hayal kurduğumuz zaman bizim ruhumuz hayal kurduğumuz yere bizden çok önce gitmiş oluyor ve doğal olarak bedenimiz de ruhumuzu takip ediyor ve zamanı geldiğinde bedenle ruh birleşip bu hayali gerçekleştiriyor. Gerçek eşittir düş artı zaman. Siz hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız düşlemeye devam edin. Zamanı geldiğinde o sizi bulacaktır. Şimdi gelelim hayallerimizi geliştirmekle ilgili üç güçlü taktik. Birincisi, hayallerinizi süslemek istiyorsanız gerçekten hayallerinizi, hayallerinizle ilgili süslü cümleler kurun. Güzel cümleler kurun. Hayallerinizle ilgili tatlı cümleler, süslü cümleler kurarken en önemlisi bunu somutlaştırmak için lütfen yazıya dökün. Yazın, yazın, yazın. Hayallerinizi süslemenin en güçlü yollarından bir tanesi süslü cümlelerle yazıya dökmek. Emin olun, bu size çok iyi gelecektir. İkincisi, ikincisi ise hayallerinizi süslemekle ilgili bol bol seyahat yapın. Seyahat yapmak sizin ufkunuzu geliştirecektir. Sizin yollarınızı aydınlatacaktır. Çünkü farklı mekanlar, farklı yerler gerçekten sizin hayallerinizin çok daha ötesinde güzelliklerle buluşmanızı sağlayacaktır. Yine, yine seyahat etmek de sizin hayallerinizi süsleyecek en büyük eylemlerden bir tanesi. Üçüncüsü, üç, üç, üçüncü güçlü taktik ise Sizin ruhunuzu besleyen, size güç veren insanlarla görüşmeniz. Sizi destekleyen, size inanan, sizin hayallerinize destek olan insanlar emin olun sizin hayallerinizi çok güzel süsler. Bir de bunun yanında buna bir cila çekmek istiyorum. Bütün hayallerinizi süsleyecek olan, hani her sabah kalktığınızda ya da sevdiklerinizle birlikte e, canlanmak için, güne iyi başlamak için o yudumladığınız kahve var ya, emin olun o kahve de sizin hayallerinizi süsleyen en güzel eylemlerinizden bir tanesi. Kahvenin yanında içtiğiniz su, ettiğiniz sohbet sizin hayallerinize güç veren, destek veren, e, yaptığınız en güzel eylemlerden bir tanesi diyebilirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.